Arda Çınar ülkemizin umut vadeden genç dahilerindendi. Büyük başarılara imza atıyordu ama son sınıfta felç geçirdi. Bir daha ayağa kalkmasına bile mucize gözüyle bakılıyordu. Genç dahi başarı hikayelerini bu kez azim hikayesine çevirdi. Botoks tedavisi ve vazgeçmemesi sayesinde iyileşmeye başladı.
Yolumsun benim. Her saat, her dakika, her saniye kalbimdesin.
Master ve doktora yapıp akademisyen olmayı düşünüyordum.
Genç dahi felç geçirdi. Makus talihini botoks sayesinde yendi, hayatına geri döndü.
Nazar değdi diyen oluyor. Yani ben çok böyle anormal bir şeye bağlamıyorum.
Arda Çınar'ın hayatı başarı hikayeleriyle dolu. 3 yaşında okumayı öğrendi. 2011'de DYS dil sınavında Türkiye birincisi oldu. Daha mühendislik öğrencisiyken Amerika'da 27 bin lira maaş alıyordu. Ama üniversitenin son yılında felç geçirince hayalleri yarım kaldı.
Okulun girişindeki bir koltuğa yatıyorum. Orada artık uyuyor muyum, bayılıyor muyum bilmiyorum.
Arda'da elinde ve bacağında kasılmalar vardı. Ama tabii bu arada Arda çok kötü durumdaydı.
Genç adamın sol tarafı tutmamaya başladı. Hiçbir şey azmini kıramadı. Önce 130 kilodan 85 kiloya düştü. Ardından da botoks ve fizik tedaviyle iyileşmeye başladı.
Yani bu geçici bir şey, geçecek ve ben normale döneceğim. Benim ilk günden beri temel motivasyonum bu.
Felç geçirdikten sonra sol bacağını ve kolunu hareket ettiremeyen Arda'nın başarı hikayesi tedavi sürecinde de baş gösterdi. Arda artık kolunu ve ayağını kullanabiliyor, öyle değil mi Arda?
Evet.
Daha fazlasını da yapacaksın değil mi?
Tabii.
Bir daha görelim o zaman.
<laughs> Yeter mi?
Yeter. Çok teşekkürler.
10 dakikada 560 karakter gibi bir şey yazabiliyordum.
Yürüyüşlerini yapıyoruz. Belli fizik hareketleri var. O fizik hareketlerini yapıyoruz.
Arda'nın hiç yürüyemeyeceğini söylemişlerdi. Yani her şey olabilir dediler. Hiç yataktan çıkamayabilir dediler. Tabii ilk yürüyüşü bizim için çok büyük bir şeydi.
Uygulanan botoks tedavisinin ardından Arda benim gibi sağlıklı adımlar atmaya başladı ve gündelik hayattaki işlerini sol koluyla halledebilir duruma geldi. Şimdi geriye tek bir şey kaldı. O da Haziran ayında bilgisayar mühendisliği bölümünden mezun olup hayal ettiği işi yapmak.
En üst teknik olan ultrason metoduyla biz bu enjeksiyonu uyguluyoruz. Tabii daha kesin kası tam görerek doğru kasa doğru dozda yaptığınız zaman tek başına tabii enjeksiyonun önemi, tabii ki enjeksiyon önemli ama hasta egzersizini yapacak, cihazını kullanacak.
Azmi sayesinde iyileşmeye başlayan Arda'nın tek isteği başarılarıyla Türkiye'yi yurt dışında temsil edebilmek.